Kansızlık için e, ilk önerdiğimiz şeylerden bir tanesi badem sütü. Badem sütü kullanın inşallah. E, İlaveten badem sütü ya da badem hiçbir zaman unutmayın. E, gerçek tıbbın multivitaminidir. İçinde bütün vitaminler bulunur. İki, e, bizim her zaman e, önerdiğimiz bir ürün kan pekmezi ya da üzüm kanı pekmezi diğer ismiyle. Bunu her altı saate ya da sekiz saate bir iki yemek kaşığı alması, alınması. Ve şu an Allah'a hamdolsun inşallah yarın çıkacak yeni yaptığımız özel bir şurup, selsebil şurubu. Ee, bu selsebil şurubu e, kansızlık için, bir has demir eksikliği için, e, bağışıklık sisteminin zayıf olma, olduğu olan kişilerde, yani eh, mucize kelimesi doğru değil de ama böyle e, ilk defa diyebilirim. Bakın Türkiye'de, diğer yerleri çok bilmem ama Türkiye'de ilk defa bu güç, bu kadar güçlü ve bu kadar az bir zamanda cevap verecek bir şurup yaptık ve tadı çok güzel. Bilhas çocuklar için. İştah kaybı olan çocuklar olsun, kansızlık olsun, işte çocuklarda kabızlık sebebi kansızlıktan olsun, baş ağrısından do-, e, kansızlıktan dolayı baş ağrısı ve hatta ka-, e, kandan dolayı saç dökülmesi vesaire, bu felsefi şurubu müthiştir. Tavsiye ederim size. Ee, içinde hemen hemen e, on tane pekmez, özel pekmez. İçinde on tane özel pekmez ve ilaveten başka şeyler var. Ee, özel yapılmış. Şu an Türkiye'de en meşhur üç dört tane pekmez ya bulabilirsiniz ya bulamazsınız. Ama on tane özel pekmez kendi el yapımızla Allah'ın izniyle e, müthiş cevap vermektedir. Bunu da size tavsiye ederim. Ama ya üzüm kanı pekmezi ya selsebil şurubunun bir tanesini sadece alabilirsiniz. İkisini beraber kullanmanız çok ağır olur. Gerek yok. Ee, ve badem sütü. Allah'ın izniyle ve badem sütü ve meyvelerde genelde kırmızı olan meyveler kan yapıcıdır.